Herkese selamlar. Şu anda Azmak Nehri turuna katıldık. Sadi Kaptan'ın teknesindeyiz. Kendisi yokmuş, eve gitmiş ama gördüğünüz gibi karşınızda suyun berraklığını görüyorsunuz. İnsanlar burada göle girebiliyorlar gördüğünüz gibi. Balıklar, restoranlar, yan yana dizilmiş restoranlar gördüğünüz gibi ve hepsi de elektrikli bunların. Artık doğayı koruma adına artık dizel ya da benzinli değil elektrik kullanıyorlar. Çok güzel bir nehir gördüğünüz gibi ve kazlar. Suyun berraklığını görüyor musunuz? Muhteşem. Evet. Nehire giren insanlar, sıra sıra dizilmiş restoranlar, her bütçeye uygun. Gerçekten Akyaka'yı çok beğendim ben. Bu şekilde devam ediyor. Tur e, iki bin yirmi beş itibariyle yüz elli lira. yedi yaş üzeri bütün kişilerden yüz elli lira alınıyor. yedi yaş altından ücret alınmıyor. Onu belirteyim. Berrak berrak. Muhteşem bir su. <laughs> Buz gibi su olduğu için insanlar kullanıyor burada. Devam ediyor. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir kalabalık var. Su muhteşem. Gerçekten.
Gözlerim kapalı bile olsa Akyaka'yı tanıyorum. Akyaka aşk. Gördüğünüz gibi kadın suyun akıntısına kapıldı gidiyor.